Biz o nasıl I Q testinde siktim makine mühendisini? Ya.
Sen benim seyretmeye doyamadığım
Abi bu çocuk da beni Instagram'dan takip ediyor ya.
Tamam.
Oğlum Uğur. Ne, hangisi bu? İki kardeş bunlar. Oğlum niye böyle bak. Ay çok da sevimli, çok da tatlı çocuklar yani. Bak şimdi burada ben sana bir şey söyleyeyim, senin kalbin kırılacak Uğur.
Sen benim seyretmeye doyamadığım manzaramsın.
Oğlum seyretmeye doyamadım manzara kızı arkadan çıkıyor. Nasıl organizasyon lan bu? Bak kızı önüne koy abi, kamera arkasından çıksın.
Adam,
Oğlum bu çocuklar tanıdık tanıdık chat. Tanıdık bunlar. Çok şey yaptı. Trakya'nın çocukları zaten. İşte bizden sonra Trakya'dan da böyle fenomen çıktı. Yapacak bir şey. Oğlum ya bunlara laf yok tamam. İrfantino Ataberk bugün her şeye olur diyorsun. Bardakta ne var? Yok bu hocam vallahi ayık kafayla.
Oradan bir bak bakalım, ben de size meydan bırakacak bir göz var mı?
Vallahi oradan bir bakınca pek oraya konsantre olamadık ama bir kere daha şey yapayım ona.
Bırakacak bir göz var mı?
Ne diyor oradan bir bak. Abi oradan bir bakın diyor. Tam şey konsantre şey olmadı da.
Bu
Oraya marş motoru mu basmaya çalışıyor ya? Tekne motoru amına koyayım. Çiv çiv çekti yapıyor.
e, <laughs> bunun günahı nedir?
Yine yürüyorum bu semtin sokaklarını. Dur inan bana, yık şu duvarlarını, sorma.
Bu ne oğlum? bir kırklar evi diye bir program mı başladı ya?
Sorma artık anla.
Yani şu kızı görünce cringe damarlarım böyle e, bir tane bir, bir tanesi daha var, onu hepiniz biliyorsunuz. Bu da iki numara.
Manyak.
Çılgınsın man. Ben caz yapma.
Şeytanı görsem ne yaparım biliyor musun? Onun götüne çubuk sokarım.
Ha kızım sen rahatsız mısın ya? Evladım yani ya moruk.
Şeytanı
Abi belki bir hastalığı vardır ya.
Ya bu hastalık hastalık değil. Yani ee, hayır şöyle bakınca buna yani bir kişi on üç yaşında muhtemelen ayna karşısında profil fotoğrafı olan on üç yaşında ismi Ahmet e, olan bir güzel kardeşim buna abla çok tatlı oluyorsun öyle dedi, dedi herhalde yorum, öyle bir yorum yaptı. Bu da ondan etkilendi. Ben ağzım yüzüm böyle kayık kayık e, affedersiniz yani şimdi ağzıma bir şey söylemek istemiyorum. Böyle şeyler yapınca insanlar beni tatlı oluyor tribine düştü herhalde.
Oğlum bu katının Allah katı, bu videonun Allah katında falan açıklaması yok amına koyayım. Allah katına çıksan bu videoyu sana göre yani Rabbim der ki bu kimin kulu ya der ya, tövbe aşağı yani şu, bak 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 chat chat bak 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 Allah aşkına bak ya. Bak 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 ne yapıyor bak. Bak bak. Bak. Tuna Serdar bir aylığına abone olmuş. Hoş geldin kral. Teşekkür ederiz. Tuna Serdar hiç ayna karşısında fatom olmadı. Aa, o, e, aynadan isteyen olmadı mı senden hiç?
Yapma bilo yapma. Ağır ol ağır.
Ya zaten bu yapamıyor çok, canını sıkma.
Dedim ki niye? Sebep ne?
Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savundun.
Oğlum bu kızın bak tanıyanınız edeniniz var mı buna Allah aşkına, uzaktan yakından akraba olur falan. Bak iyi değil bu.
Elinden tutun şu kızın, vallahi bak.
Terbiyesiz. Beyefendiler lütfen yapmayın.
Bu ne yapıyor?
Özellikle bu aralar maskesiz dışarı çıkmıyoruz. Kendinize çok ama çok dikkat edin.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim Zomzom'a girdim. E B A'ya da girdim, girilmedi.
Böğün yok. Düneyin vardı.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Amına koyayım klip Aleyna Tilki klibi. Yani arkada Müslüm Baba var, adamı mezarında ters döndürdünüz ya. Kim o arkada? Müslüm de değil.
Arkadaşlar bu kalemi denemek istedim, efekt. Ama cidden yani bu başka bir şey var. Sanki bir bodrum katı. Yani bu kasıtlı yapılmış bir şey mi? Ama yani gerçekten insan korkuyor. Bu ne ya?
Zati derdim besimine vara dilem şabika vara dilem şabika vara dilem şabika.
Burası A V M havuzu falan mı amına koyayım burası?
Cevahir'de böyle bir yer var mı?
Şuradan bir oyun havası açayım kardeş.
Ana şu Sertaç değil mi la? Covid'i duyup bayılan.
He la gel la bir şaka yap.
Ah la kardeş. Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeş. Lan oğlum bu Covid olmuş lan. Ha? Oğlum buna da şakaya gelmiyor lan, kalk şaka yaptık.
Şaka mı kardeş, gelin kolonya sıkayım ya sık. Vallahi billahi kardeş ya.
Bak yedi senedir bu işi yapmaktayım. İyi kötü çok video gördüm.
Adam, adam.
Ama hiçbir videonun bu denli komik olmayıp komik zannedilen bir video daha görmedim amına koyayım hayatımda. Moruk bunu komik diye bunu komik diye atmışlar. Yani dünyanın en komik olmayan komik diye atılan videosu olabilir mi bu?
Şimdi hangi kollarda gidecek bir sürü yol
Kes lan bak, adam sahibi geldi, kaçın.
varda baba sır bizi sallarlar. Gözüm arkada yollarda, o şimdi
Les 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 vitons j'étais et les j'entends les hoppa, les gisons l'été, on voit je les temps, les petits.
Ya
Adam, adam.
Burak Kutucan Reis bizim mesai başladı, bana müsaade. Görüşmek üzere kardeşim. Öptüm. Bir şey söyleyeyim mi? yirmi yedi yaşındayım. Allah belamı versin. Karşıdan şöyle bir beşli gelse, ellerinde bıçak, artı kesici delici alet gelse, gıkımı çıkartıp korkarsam, polisi ararsam orospu çocuğuyum ya. Modellere bak moruk. Miss bir yetmiş under amına koyayım.
Ay kızım, benim bir derdim var ama. Baktım gözlerin ağlıyor, o yok deyip. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var. Yıllar oldu.
Nasıl olur?
Ve bunlar yani çok ağırlaştırılmış TikTok videoları değil bunlar ya. Yani bunlar hafifi, bunu aklı başında olanların şu anki hali bu.
Aynen bunlar fenomenlerin yani şu an.
Adam, adam.
Ha bunlar dans da edemiyormuş mesela. Bu çok acı bir haber. Infantino Ataberk düşünsene çocuğun bu hareketleri yapıyor. Vallahi cebine FETÖ kitabı koyup vallahi cebine eroin koyarım çocuğumun amına koyayım, polise ihbar ederim. Abi mesela bu kız dans ediyor diye bunun milyon tane takipçisi varsa şöyle bir kötü bir haberim var. Bu kız dans edemiyor. Ha- haberiniz olsun yani.
Bu saatten sonrasını ben değil, yola çıktığını yolda bulduğuna değişenler düşünsün.
beş milyon mu? Ne diyorsunuz lan siz amına koyayım?
Abi, abi. <laughs> Biraz öyle.
Şey ölür, gerçek kalır. Herkes gider, bir ben kalır.
Abi ne olur sana dans edip video at ne olur.
Her şey yanar, her şey kahır. Her şey benim üzerime mi yıkılır?
Ya mesela şu video niye var ya? Bana şu videonun varoluş şeklini açıklayın.
Benim üzerime mi yıkılır?
Ee, arkadaşlar düşenin dostu olmuyor. Ben artık sıkıldım. Kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce.
Bu videonun yabancı versiyonu var. Çalındı bu. Çalıntı bu video. Bu video çalıntı arkadaşlar. Bunun yabancı versiyonu var.
Girecek bir durum yok çünkü ben kimseyle rakip veya denk değilim. Rekabet dediğin denginle yapılır.
Ne bu, Lil Wayne mi amına koyayım?
Benim altımdaki insanlarla işim olmaz. Doğru duvar yıkılmaz.
Gel kanka şu bakkalı bir kazıklayalım.
O zaman kanka ilk sen gir sonra ben.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi bu lupolar ne kadar ya?
Bakalım kardeşim. altı lira kardeşim.
Ulan şu kadar şeyi altı liraya satıyorlar. Ben bunun fiyatını değiştireyim de sen bir gör.
Selamun aleyküm abi.
Kanka iş sende.
Abi bakar mısın bu tarafa?
Geliyorum kardeşim. Buyurun, neye bakmıştın?
Anasını sikeyim, hiçbir şey anlamadım. Hepsi gitti birbirine karıştı şu anda.
Beynim yanıyor.
Ne oldu amına koyayım, o dükkana girdi, Lüppanın fiyatını sordu. Pahalı geldi, dur dedi fiyatını değiştireyim. Ne, ne yapılıyor şu an ya burada?
Abi ben bu şampuandan alacağım da.
Operasyon başlasın. Şu altı
Operasyon daha başlamadı bile amına koyayım.
lirayı altmış kuruş yapalım.
Tamam abi kolay gelsin.
Abi şunun fiyatına bir daha bakar mısın?
Tabii ki. altı yüz lira kardeşim.
Nasıl altı yüz liraya yanlışlık var? altmış kuruş olması lazımdı.
İki tane sıfırı fazla yazmışsın aslan parçası. Kameralardan görmedik mi sanıyorsun sen?
Güzel kardeşlerim, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yani şu video için harcadığınız mesaiyi sikeyim ya. Bak samimi söylüyorum, kolay bir iş de değil yani. Bayağı gitti geldi, fiyat değişti falan.
Bunun için düşünmüşlerdir abi.
Mesainizi sikeyim reis. Yani kusura bakmayın, ne olur beni affedin. Özür dilerim sizden. Ama yani yirmi yirmi beş yaşında delikanlılarsınız. Yani şu harcadığınız, şu videoyu harcadığınız mesaiyi sikeyim.
Lan.
Abi. Vücudundaki tüm kılları tek tek ağdayla al amına koyayım, bu videoyu çekme. Bak abla bindi Lamborghini'ye.
Anladım abi. Anladım. Hafta içi.